Bugün en sevdiğim kurabiye tarifim var sizlere. Portakallı anne kurabiyesi. Öyleyse hemen tarifime geçelim. 3 adet yumurtamız var ama burada 3 yumurta akı ve 2 yumurta sarısı var. Çünkü bir yumurta sarısını üzerine en son süreceğiz. O yüzden bir kenara aldık. 1 su bardağı toz şekerimizi kabımıza ekliyoruz. 1 su bardağı portakal suyumuzu ilave ediyoruz. 1 su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 2 adet portakal rendesini ilave ediyoruz. 1 paket hamur kabartma tozu, 1 çay kaşığı karbonat ilave ediyoruz. Ve 1 paket vanilya. Hepsini güzelce çırpıyoruz. Çırpma işlemimizi tamamladıktan sonra diğer kalan malzemelerimizi sırasıyla ekliyoruz. 100 gram tereyağı ya da 100 gram margarinimizi ekliyoruz. 5-5,5 su bardağı kadar unumuzu ekliyoruz. Bu kurabiyede en önemli nokta unu. Ununu eğer çok fazla koyarsanız kurabiyeniz sert olacaktır. Ama tam kıvamında yapmak istiyorsanız verdiğim ölçü ile aynı oranda eklerseniz tam kıvamında olacaktır. Gördüğünüz gibi hamurumuz bu şekilde hafiften ele yapışan bir hamur oluyor. Yumuşak bir hamur oluyor. Elimizi ilk önce hamurumuzda şekil vermek için sıvı yağına batırıyoruz. Elimizi yağladıktan sonra hamurumuzu alıp yuvarlak bir şekil yapıp tepsimizi sıra sıra diziyoruz. Yağlı kağıt serili fırın tepsimize hamurlarımızı koyuyoruz. Üzerine bir yumurta sarısı ayırmıştım. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip kurabiye hamurlarımızın üzerine sürüyoruz.
Kurabiye hamurlarımızın üzerine ceviz serpiyoruz. İsterseniz serpmeyi de bilirsiniz veya sadece toz şeker de serpebilirsiniz. Tamamen arzuya bağlı. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırın ayarımızda kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Ben yaklaşık 20 dakika kadar pişirdim. Üzerini böyle biraz kavrulmuş, kızarmış seviyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi şahane oldular. Boşnak kurabiyesi tadına da benzer bir kurabiye, portakallı anne kurabiyesi. Çok beğeneceğinize emin olduğum bir kurabiye. Şimdi tadım kısmına geçelim. İç dokusuna bakalım hep birlikte. Sizler de güzelliğini görün. Evet, çok güzel bir pasta oldu. Hazırları aratmayan efsane güzel lezzette. Denemenizi tavsiye ederim. Ben sıcak sıcak çok seviyorum ama dinlendikçe de lezzetine lezzet katıyor bu kurabiye. Uzun sürede bayatlamıyor. Yepyeni tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız sevgili takipçilerim. Hoşça kalın.